Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve bima ca'e min indillah ala muradi Resulillah. Sevgili dinleyicilerim, bugün işleyeceğimiz hadis-i şerif cenaze namazını kılma bahsiyle alakalı. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söylerken işittim. Kim bir cenazede cenaze namazı kılınıncaya kadar bulunursa bir kıraat, gömülünceye kadar kalırsa iki kıraat sevap alır. Sahabe Efendimiz soruyor. Ya Resulullah, iki kıraat nedir? Bir kıraat nedir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki büyük dağ kadar ya da başka bir hadis-i şerifte Uhud dağı kadar. Niye? O günün insanları çünkü Uhud dağını iyi biliyorlar. Bugün biz de olsaydı Erciyes dağı kadar derdik, Ağrı dağı kadar derdik. Yani olay sevabın büyüklüğünü anlatmak için. Bu hadis-i şerifi Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet edince Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'a Sa'd bin Ebi Vakkas'la beraber otururken Habbab bin Eret gelip söylüyor. Diyor ki ey Abdullah, Ebu Hureyre böyle böyle bir şey söyledi. Ne dersin? İbn Ömer yani Abdullah radıyallahu anh Ebu Hureyre'de çok oldu. Ey Habbab, git bunu Ayşe annemize sor. Ondan teyit al. Eğer böyle bir şey olsa mutlaka bilirdi. İlmin kapısı. O bilirdi der. Habbab'ı gönderir. Habbab gidince de canı çok sıkılmış ya, eline böyle çakıl taşlarını almış. Şimdi bizimki gibi canı sıkıntını gideriyor, alıyor falan bir şeyler yapıyor. Sonra Habbab bin Eret radıyallahu anh geliyor. Ey Abdullah, ey İbn Ömer. Evet, Ayşe annemiz aynen teyit etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin böyle bir şey söylediğini, Ebu Hureyre'nin doğru söylediğini ifade etti. Elindeki taşları yere atar, der ki, desene biz çok sevap kaçırdık. Çok sevap kaçırdık. Hatta bu araştırmadan daha sonra Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın haberi de olur. Yani senin rivayet ettiğin hadislere İbn Ömer güvenmedi de Ayşe annemizden teyit almak durumunda kaldı diye. Halbuki ondaki teyit alma sebebi şu, güvensizlik değil, hassasiyeti. Bir kişinin rivayet ettiği bir hadis-i şerif garip bir hadis-i şeriftir ama Ayşe annemizin de yanında olduğu zaman o hadis kuvvetli bir hadis-i şerif olur. Ebu Hureyre radıyallahu anh evet zoruna gider, ağrına gider ve sonra gelir der ki Ey İbn Ömer, beni ne ensar gibi kırda ağaç dikmek ne de muhacirler gibi çarşıda pazarda alışveriş yapmak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında durmaktan alıkoymadı. Yani kiminiz ağaç dikmeye gitti, tarlaya tapana gitti, kimisi çarşıya pazara alışverişe gitti ama ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ağzına baktım durdum. Bir de dua almış unutmasın diye işte onun neticesi ben diyor duyduklarımı ezberliyorum ve naklediyorum. Onun için de zaten Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu hadis-i şerif sayısı 5600'ün üzerinde. Bu hadis-i şerifi bizim hayatımızdaki uygulama modeli. Cenaze namazı kılmak için camiye geliyoruz. Cenaze namazını kıldık. Evet, insan işi olabilir, program olabilir, randevusu olabilir filan filan. Böyle bir zaruret varsa tabii ki namazı kıldıktan sonra gidebilir. Ama esas sünnet olan cenazeyi takip etmektir. Hani kulun üzerinde 5 tane hak vardı ya, işte o 5 haktan bir tanesi de öldüğü zaman cenazeyi takip etmek. Sadece namaz kılmakla borç ödenmiyor. Namaz kılmakla borç bitmiyor. Özellikle ben Karadeniz'de çok fazla şahit olduğum şu olay vardı. İnsan köyüne defnedilecek ama mesela Ünye'nin büyük camisinde namaz kılınıyor. Namazı 1000 kişi kılıyor. 1000 kişi kılıyor. 500 kişi kılıyor. Ama hele bir de çarşamba filansa ya da cuma ise çok kalabalık bir cemaat oluyor. Ancak köye cenazeye giderken çok az insan gidiyor. Yani cenaze namazı kılarak üzerindeki sorumluluğu, vazifeyi attım zannediyor. Halbuki esas vazife o değil. O bir kırat, bir Uhud dağı. Takip edip devam etmek, gömüldüğü zaman dua etmek, en fazla duaya muhtaç olduğu anda dua etmek esas senin vazifen o kardeş. Sahabe Efendimiz ne diyordu? Çocuklarına, yavrum beni gömdükten sonra hemen beni yalnız bırakmayın. Ben toprağa alışıncaya kadar orada durun. Peygamberimiz ne diyordu? Bir deve kesip parçalanıncaya kadar bir zaman o sizin her yaptığınızı duyar. Onun için dua etmeye devam edin. Hemencecik gömüp kaçmaya çalışmak yok. İkinci bir hadis-i şerifimiz Ümmü Atiye radıyallahu anh'tan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki biz hanımları cenazeye iştirak etmekten men etti. Cenazeye iştirak etmekten men etti. Fakat cenaze teşyi'i, yani cenazeyle beraber gitmeyi bize haram kılmadı.
Şimdi biz yaşayan birisi olarak söylüyorum. Ben genel itibariyle insanlar artık hastanelerde ölmek gibi bir şeyimiz var şu anda. Durumumuz söz konusu. İnsan rahatsızlanıyor, yoğun bakıma yatıyor. Günde birisi 5 dakika görecek, görmeyecek, bazen onu da göstermiyorlar. Netice itibariyle bir ay, 2 ay, 3 ay belki hanımı, belki çocukları göremiyor. Ya da başka şehirdeler, göremiyorlar. Ben diyorum ki cenaze yıkandıktan sonra, kefenlendikten sonra ben size göstereceğim. Eğer erkekse ben yıkamışsam hatta çoluğuna çocuğuna kardeş en son gelin de siz de sünnete uymuş olma anlamında bana en son bir yardım eder gibi bir su tutun. Şöyle bir iki cenaze yıkama işlemi yapar gibi yapın falan diyorum. Erkekler cenazeye bakmak için geldiklerinde çok sakin, ağlayanlar oluyor mu? Evet oluyor. Ama ortalığı velveleye veren yok. Ancak kadınlara göstereceğim dedin mi? Vay babam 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 sarılıyor, bırakıverme bacım. Yani beni pişman etme ya. Beni yaptığım işe pişman ettirme. Yani kararında güzel bir şey, tamam. Geldin, baktın, babanı gördüm. Bir de yıkandıktan sonra tertemiz olur. İnsan rengi falan da açılır. Çünkü o kan da çekildi, beyazlaşır. Bak babandan nur gibi maşallah. Hadi bacım artık filan dersin ama kadınlar maalesef bu konuda böyle bir farklı hassasiyetler var. Ondan dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onların çok fazla cenazeye katılmalarına müsaade etmiyor. Katıldığı zaman ne olur? Mesela cenaze namazında yanına durdu bir tane bayan, hasbelkader. Hanımın durdu. Oğlunla senin arana hanımın cenaze namazına durabilir mi? Normal bir öğlen namazında cemaat olsak da hanımın dahi olsa yanına durursa namaz ne olur? Sıkıntıya girer. Ancak cenaze namazında erkekle kadın yan yana kıldığı takdirde bile mahremiyetle alakalı problem olmadığı sürece namaz bozulmaz. Yani cenaze namazına gelebilir ancak kadınlar lütfen Allah rızası için cenazeye katılıp da böyle ortalığı velvele verecek, diğer insanların dikkatini çekecek, insanların size bakmasına sebep olacak tavır ve davranışlardan lütfen Allah rızası için kaçınalım. Asıl olan cenazeye gittikten sonra bizim ona yapabileceğimiz ne var? Duaya ihtiyacı var. Onun arkamızdan yalan yanlış sözlerle bağırmamız, çağırmamız, etrafımızdaki insanlara üzülmüş gibi numara yapmamız değil, bizim çokça dua etmemiz gerekir. Çünkü o Mezara bıraktığımız babamız, annemiz, kardeşimiz, kocamız, hanımımız, her kimse senden şu anda dua bekliyor. Rabbi Zülcelal bizleri Müslümanca yaşayıp Müslümanca ölebilen kulların zümresine dahil etsin inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.